Pazar günü yapılacak Bulgaristan genel seçimleri için Türkiye'de yaşayan çifte vatandaşlar da kurulan sandıklarda oy kullanacak. Seçimler öncesi RUMELİSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Zarif Alp, Line TV'ye özel açıklamalarda bulundu. Alp, Türkiye'de yaşayan Bulgaristan göçmeni çifte vatandaşların mutlaka oyunu kullanmaları gerektiğini söyledi.
Bulgaristan uzun zamandan beri hükümet kuramamakta. Ve bizim seçmenlerimizin bir demokratik hakkı var. Çifte vatandaş olan ve oradaki bizim Türkler mutlaka ve mutlaka demokratik haklarını kullanmaları gerekir. Siyasi iktidar ne kadar bizden oluşursa o kadar güçlü oluruz. Bizler siyatlar olarak Balkanlarda ekonomik anlamda güçlü olmaya çalışıyoruz. Ama siyasi gücünüz yoksa oradaki ekonomik gücünüz de çok fazla bir şey ifade etmeye olabilir. Onun için bizim vatandaşların mutlaka mecliste bir sandalye bir sandalye diyerek bütün vatandaşların, çifte vatandaşların ve oradaki vatandaşlarımızın mutlaka ve mutlaka sandığa gitmelerini öneriyorum.
RUMELİSİAD Başkanı Zarif Alp, yapılacak seçimlerin önemli ve kıymetli olduğunun altını çizdi.
Bu bizim için çok kıymetli ve önemli bir seçim. Geleceklerini sorunların çözümünde alacakları yolu belirlemede mutlaka katkıları olacaktır. Bu bilinçle bizim bu seçime bakmamız lazım ve bizim buradaki Türkiye'de yaşayan ve oradaki bütün Türklerin bu sandık oy haklarını, sandıktaki oy haklarını kullanmaları gerekir diye düşünüyorum. İnanıyorum ki Balkanlardaki ve Bulgaristan'daki bizim hem ekonomik hem de siyasi gücümüzün artacağına inanıyorum. Ama tabii ki bu ancak sahiplenmekle ve fedakarlık yapmakla olur. İnşallah bundan sonra her geçen gün bütün Balkan ülkelerinde olduğu gibi Bulgaristan'da da hem ekonomik anlamda hem de siyasi anlamda daha güçlü olacağız.